Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bornova'dayız, The Penne'deyiz. Yanımda Aslı var konu. Merhaba Aslı.
Merhaba Engin, teşekkür ederim davetin için. Ben de Instagram sayfamda çok merak ediyordum. The Penne'nin makarnalarını birlikte denemek için sabırsızlanıyorum.
Tamam, o zaman hadi geçelim, deneyelim makarnaları. Evet, şimdi işin mutfağına girdik. Gülben'le beraberiz. Bize neler öneriyorsun, neler var sizde?
Öncelikle The Penne'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden duydunuz öncelikle?
Beni Aslı getirdi.
Ben Instagram'da gördüm.
Hoş geldiniz. Evet.
Neden bu kadar popüler oldu? Bir de sizden dinlemek istedik açıkçası.
Şöyle anlatabilirim. Bütün ürünlerimiz kendimize ait. Biz hiçbir şeyi hazır alıp da kendimiz yapmıyoruz açıkçası. Öyle anlatabilirim. Mantar sos bizim en favori ürünlerimizden bir tanesi. Mantarımız 1 saat pişiyor sadece ocakta ve üzerine krema girilerek 4 saatte öyle pişiyor. Baharatları kendimize ait 8 çeşit baharat kullanıyoruz. Diğer firmalar demeyeyim ama çoğu hazır sos kullandığı için bizim gelip de yiyenlerin favorisi olmaya başladı.
Sizin farkınız bu o zaman.
Tabii ki de.
Tamam.
Çıtır tavuk ürünlerimiz tahtada göründüğü gibi zaten. Çıtır tavuğumuzda panemiz kendimize ait. Çıtır panemizi kendimiz yapıyoruz. Keza kajun baharatı kendimize ait bir ürünü kullanıyoruz biz. Panesi, çıtır tavuğun ne bileyim kajunu vesaire her şey bize ait olduğu için çok fazla tutuldu. Krema bazlı bir makarnayla servis ediyoruz. Üzerine cheddar peyniriyle servis ediyoruz. Bu şekilde körili makarnayı desen keza o da kendimize ait bir ürün. Onu da kendimiz burada yapıp o şekilde servis ediyoruz. O da bizi favoriye yukarılara çıkardı yani.
O zaman çıtır tavukla neydi?
Evet, tavuk mantar.
Tavuk mantarı ikisini deneyelim o zaman.
Kesinlikle.
O zaman mutfağa geçelim.
Kesinlikle. Tabii ki de buyurun geçelim.
Özel yaptığımız mantar sosu kullanıyoruz. Ölçüsü miktarda. Her gün hazırlanan mantar sosu tavaya aldık. Gramajladığımız makarnamız ve tavuğumuzla beraber tavada buluşturuyoruz. Çıtır tavuk diğer ürünümüz, diğer popüler ürünümüz. Onun için önce kremamla başlıyorum. Tekrar gramajlamaya geliyoruz. Porsiyonlarımız hep aynıdır. Porsiyonlama önemli bizim için. Hızın arasında her misafirimize aynı performansı, aynı kaliteyi sunmak için her ürünümüzü tartarak kullanıyoruz.
Ortalama bir ürün çıkarma süremiz 5-6 dakika. Çok yoğun servislerde en geç ürünümüz 10 dakikada masada misafirimizle buluşuyor. Tavuk mantar hazır.
Evet arkadaşlar, siparişlerimiz geldi. Çıtır tavuklu penne söyledik ve kremalı mantarlı penne söyledik. Hadi birlikte deneyelim.
Bakalım tadına. Gayet iyi benimki. Sos falan hoş.
Ben de beğendim. Normalde gittiğim yerlerde kremalarının da tuzu hep eksik oluyor veya baharatı eksik oluyor. Şu an ben bunun baharatını ve tuzunu gayet yeterli buldum. O yüzden benim damak tadıma daha uygun buldum. Çıtır tavuğu da pek sevmiyorum aslında. O yüzden onu Engin denesin istedim.
Makarna gayet hoş. Şimdi bir de tavuğun tadına bakalım. Makarnayı yedik. Ben böyle yiyeceğim. Direkt çatal kullanmayacağım.
Tamam, ye bakalım.
Çıtır tavuğun da tadı gayet iyi. Bayağı yemişim, kaptırmışım kendime.
Afiyet olsun.
Sen beğendin mi makarnanı?
Ben beğendim ve bence tavuğu da gayet güzel, yeterli pişmişti. Genel olarak bence tercih edebilirsiniz.
Bir makarnadan alacağımız maksimum verim bu bence. Yani ikisi de çok güzel olmuş.
Bence de. Bu arada ben İzmir'deki çoğu makarnacıya gittim, denedim. Yani ben gerçekten makarnaları çok seviyorum.
Sen bir makarna hastasısın.
O yüzden bunu gönül rahatlığıyla önerebilirim. Gerçekten gelin ve deneyin.
Ben de öneriyorum. Evet.
Onun dışında zaten üniversite çok yakın olduğu için ve bence fiyatları da öğrenci dostu diye düşünüyorum. Her ne kadar yani bu fiyata bu lezzeti bulabileceğiniz nadir mekanlardan biridir muhtemelen.
Evet.
Ben tavsiye ederim.
Ben tavsiye ediyorum. O zaman ikinci mekana gidelim.
Tamam.
Hazır mıyız? Hadi.
Hazırız.
Merhaba arkadaşlar, şimdi sırada ikinci durağımız olan Lia Bubble Waffle'dayız. Kıbrıs Şehitleri Migros'un karşı sokağında bulunan bu yerde hem bardakta hem de tabakta waffle deneyeceğiz. Fiyatları da oldukça uygun aslında. Bardakta 140 lira, tabakta 100 lira. Hadi gelin birlikte bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi siparişlerimizi aldık. Hem tabakta, Engin tabakta söyledi, ben bardakta söyledim ama kolay olması açısından tabaktakini deneyeceğiz. Bu arada bardaktakinde de bundan farklı olarak sadece çakıl taşları, bonibonlar vesaire yok. Görünüş olarak da bu şekilde daha estetik olduğunu düşünüyoruz.
Aynen.
Bunda da muz, çilek, bonibon, çakıl taşı, badem, antep fıstığı, Ve bitterli, çikolatalı birçok şey var içerisinde.
Jelibon da var. Jelibon da attırdık.
<laughs> Jelibon da attırdık. O yüzden çok merak ediyorum tadını. Hadi birlikte bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben tattım. Tadını gayet beğendim. Ve malzemesi de oldukça bol buldum açıkçası. Bu fiyata bu kadar malzemeyi bulmamız gerçekten imkansız.
İmkansız yani. Evet.
Ben tavsiye ediyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben tavsiye ediyorum. Buraya herkes gelip yiyebilir yani. Bu waffle.
Kesinlikle Alsancak'ta yürürken yoruldunuz. Bir tatlı kriziniz tuttu.
Migros'un karşısı.
Migros'un tam, tam karşı sokağında bulunuyor. Zaten oldukça tatlı bir yer. Pespembe görürsünüz, bulursunuz kolayca. Umarım siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun şimdiden.
Afiyet olsun. Biz devam. Evet Aslı, bugün bizi iki tane mekana götürdün.
Hı.
Biri makarnacı, diğeri de wafflecı. İkisi de bence gayet güzel mekanlardı. Teşekkür ederiz öncelikle bizi buraları tanıttığın için. Sen ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Ne demek? Ben teşekkür ederim öncelikle bana eşlik ettiğin için. Ben de şöyle düşünüyorum. Makarna da tatlı da gayet güzeldi. Özellikle tatlı oldukça fiyat performans ürünüydü.
Bence de.
Yani gezmekten yorulduysanız aynen öyle.
Bu fiyata bulamayabilir insanlar yani.
Bu fiyata bu kadar malzemeyi cidden bulamayabilirsiniz.
Evet.
O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum buraya gelmenizi.
Ben de tavsiye ediyorum.
Onun dışında diğer videolarda da tekrar konuk olmak isterim davet edersen.
Tamam. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın.
Yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.